Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny'nin kostüm modlarına devam edeceğiz. Bugünkü kodumuz Baldi Basic. Bunu daha öncesinde oynamıştık ama yepyeni bir mod çıkmış. Bunu daha güzel yapmışlar. Hem örümcek falan da değiştirilmiş. Bugün sizlerle birlikte bu modu deneyeceğiz. Modun ana menü sesini duyuyorsunuz, bildiğiniz Baldi Basic'teki çalan müziğin aynısı. Şu anda ana menü buglanmış, bir şey olmuş yani şu anda hocayı, Baldi'yi tam olarak göremiyoruz. İnşallah oyun içerisinde de böyle değildir diye <laughs> düşünüyorum. Hazırsanız oyunu başlatıyorum. Play tuşuna basıyoruz. Evet, burası güzel. Bak buradaki eski bizim Baldi Basic'teki okulun aynısını yapmışlar arka tarafını. Normalde oynayacağız, bunları yükseltelim. Welcome diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Let's go. Granny 1'deyiz. Granny 1'in kostüm modu arkadaşlar. Bam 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 bam. Aa, matematik problemi var. Çözelim mi? Hey, hi. <laughs> Ding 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 ding. Granny nasıl acaba? Burada sadece Granny var arkadaşlar. Dedeye de çok alıştık. Burada dede yok. Dedeyi aramayın. Allah! Arkamda şu anda. Aa. Aa. Hocanın cetvel sesi şeyini yapmış. Güzel olmuş bu. Geldi. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle devam ki. Ama güzel tasarlamış. Yani biz daha öncesinde de oynamıştık diye hatırlıyorum. Baldi Basic modunu arkadaşlar. O mod çok dandikti. Ama bu mod bence güzele benziyor. Yakalama müziğini bile değiştirmiş reis. Ding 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 ding. Bu arada arkadaşlar bu tarz kostüm modlarının devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hi. Hey. Welcome to the... Neyse. <laughs> Buraya bir tane resim parçası koyduk. Benzin bidonu burada arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız kitabı bulmak. Ding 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 ding. Çok sinir bozucu bir ses olmuş ama idare edeceğiz. Oh, hi. <laughs> Oğlum otomatik olarak söylüyorum şunu. Evet, kitabı bulduk. Kitap nasıl? Kitap düz bir pembe renkte bir kitap. Yani çok bir değişim yok. Burada bir tane mod yapımcısının fotoğrafı var sanırsam. Buradaki fotoğraflar Baldi'nin fotoğrafları. Tamam. Kapıları da aynısını yapmış. Kapılar da aynı. Çok iyi. Orijinal oyundakiyle aynısını yapmışlar. Oo, Slender'ın annesi. Evet, onu da gördük. Oo, hi. Oo, hi. <laughs> Bye. Bir dakika. Baldi'de yakalama, öldürme animasyonu sesi bu muydu? Yoksa farklı bir ses mi çıktı? Algılayamadım açıkçası. Neyse. Şu an anahtarın düşmüş olması lazım. Kanalizasyon anahtarını açıp bir de aşağı bakmak istiyorum. Örümceği de güzel yapmışlar sanırsam. Bir örümceği de görelim. Enekter nerede enekter?
Oğlum sen daha gitmedin mi? Oho. Sen niye gitmedin ki? 10 saattir ben öldüm, dirildim, geri geldim oyuna. Sen hala yürüyememişsin. Granny nerede? Geldi. Granny değil, Baldi Granny. Ya. Çarpıldık, ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Neyse tamam. Arkadaşlar yakalandık. Yapacak bir şey yok. Oluyor böyle hatalar. D3'teyiz. Şimdi artık kanalizasyona gidebilir miyim? Granny'cim izin verirse. Bir kanalizasyona gidip geleceğim. Ha, bir uyan abi. Hızlı uyan. Uyan uyan uyan. O zaman direkt gidiyorum ben. Granny nerede? Allah. Tövbe estağfurullah. Bacaklar kırıldı. Aşağıdan gelme. Tamam. Okey okey okey. Şeyden geliyor. Tamam, o gelene kadar ben 50 defa buraya girerim. Bay bay. Tamam. Kanalizasyondayız arkadaşlar. Buranın duvarları da güzel olmuş. Güzel tasarlamış. Mükemmel. Ben şimdi şu örümceğe bakmak istiyorum abi. Örümcek ne durumda? Buralar bu şekilde yapılmış. Arkadaşlar. Aa, biz arabaya bakmadık. Evet, arabanın tipi çok kötü olmuş ama olsun. İdare eder. Şu örümcek reise bir bakalım nasıl olmuş. Yakışıklı mı olmuş? Nasıl bir şey? Woo. Ses farklı geldi. Harbi şakasız. Yine böyle Baldi müziği çalıyor. Buraya at abim. Bim, bim, bim. Burası boş. Burada hiçbir şey yok ki. Hocam ne yapacağım? Örümcek reisini bir görebilir miyiz? Poz ver. Wow, güzel olmuş. Evet. Yani yakışıklı olmuş. Bir tık. Daha güzel yapabilirlermiş ama olsun. Buna da şükür arkadaşlar. Cetvel sesi geliyor yakalama müziğinde yine. Devam gitti. Şöyle bir etrafa bakabilir miyim hocam? Burada bir miydi iki miydi? Biz şeyi gördük, asansörü gördük aslında, hatırlamıyorum. Bir miydi iki miydi ya? Neyse ben bir arabaya ineceğim. Şimdi araba arkadaşlar bildiğiniz Baldi arabası. <laughs> Baldi Baldi Baldi. Şimdi ismini yanlış okuduğumu söyleyenler de var. Evet, ben bilerek öyle söylüyorum bu arada. Ben gidiyorum abim. Hiçbir kilidi bulamamam. Çok enteresan oldu. Değil mi? Ama hiç bir tane bile kilit bulamadım. İkiymiş bu arada arkadaşlar. Ben niye bir tane daha bulamadım? Bir kilit.
Bu arada resim parçalarını tamamlamak üzereyiz. Bir parça... Aa. Oh, hi. Üçüncü matematik sorusunu çöz diyor. Nasıl çözeyim abi? Onlar nasıl bir matematiktir ya? Matematik iyi olan arkadaşlarımız yorumlara yazsın. <laughs> Yorumlarda kendilerini belirtsinler. Bak burada da aynı şekilde. Bu matematik işleminin cevabını bilene helal olsun diyeceğim. Random atmışlar resmen ya. Kimseden ses seda yok. Ben şuraya gideyim. Ben buraya bakmadım. Hiçbir kapı parçası bulamadım. Sıfır yani. Kilit yok, bir şey yok. Abi bir tane bulsaydım bari. Ayıp olmasın yani. Burada mı? Burada da bir şey yok. Abi ben ne yapacağım? Biri bana bunu söylesin. Ben ne yapacağım? Aa, Playtime değil mi bu? En nefret ettiğim karakterlerden biridir. Bize zorla ip atlatıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Bu arada Teddy'ye bakacağım. Teddy ne durumda? Araba parçası çıktı. Ya burada da hiçbir şey çıkmadı oğlum. Eşyaları ne yaptınız? Aa, bunu da pembe boyamışlar. <laughs> Çok enteresan. Ben gidiyorum, küstüm ya. Böyle bir şey var mı? Hiçbir şey bulamadık. Vallah. Gidebilir miyim? Kanalizasyona koş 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 koş, arkamdan geliyor. <laughs> Kaç. Evet, geldik arkadaşlar. 2 numaralı bu arada sandığımız. Onu da unutmayalım. Yani artık bir şeyler bulayım da bir tane kilit açayım bari ya. Bir tane kilit ya. Biliyorsunuz kostüm modlarında oyunu bitirmek zorunda değiliz. Normal size haritayı ve Granny'yi göstermek için oynuyoruz bu modları biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yani deniyoruz yine de. Bitirmeye çalışıyoruz. Ama genellikle game over görüyoruz arkadaşlar. <laughs> Bugün ne olur bilmiyorum ama yani daha bir kilit bile bulamadığıma göre büyük ihtimalle game over olacağız. Yani bak mesela karpuz bulduk. Bu nasıl karpuz hocam? Bu sadece mavi bir top. Yani mavi bir şey yani. <laughs> Bunu arabaya atalım arkadaşlar. Gidelim bir de şu 2 numaralı şeyi açalım. Sandığı açalım. Belki oradan güzel bir şey çıkar. Örümcek nerede? Bilemedim ama ben gidiyorum abi. Adios. Bye bye. <laughs> Kankam işim gücüm var. Hadi git başka yerlerde dolan hadi. 2 numara. Evet. Frank Crank çıktı. Güzel. Bununla belki Hammer alabiliriz. Belki ama. Belki. Araba parçası da verebilir. Bazen inat edip araba parçası da veriyor. Ama bence Hammer verecek.
Kalma orada. Kal, kaç kaç. Okey. Tamam. Burada şimdilik işimiz bitti. Buradan çıkalım. Karpuzumuzu açacağız. Karpuzdan ya mavi ya kırmızı anahtar çıkacak bu arada arkadaşlar. İkisinden biri. Şansımıza ne gelirse. Şimdi gidelim şu kuyudan ne çıkacak? %90 hammer arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kanalizasyon kapısının sopası da çıkabilir bu arada. Bazen buradan çıkabiliyor. Şimdi göreceğiz. Acaba ne geliyor? O ne? Hammer mı o? Yeah, hammer. Hammer'ı da çok garip renklere boyamışlar. <laughs> İlginç. Şimdi bir alayım abi. Sonunda bir hammer'ımız oldu. Yaşasın. Hammer'la kapının kilidinin birinci parçasını açıyoruz artık. Şükürler olsun. Şimdi hammer'la açmam gereken yerlerin hepsini açmaya çalışayım. Adam kapağını öyle bir koymuş ki. Yakalandık. Allah! Ödüm koptu ya. Baldi Granny ne yapıyorsun ya? Öyle gelinir mi? Aklımı aldın koçum ya. Tamam, yakalandık. 3'te miyiz? 4'te miyiz? 4'teyiz. Tamam, sıkıntı yok. Ha, bir kilit açayım ne olur. Abi izin ver de bir kilit açayım ya. Bari bir tane kilit açmış olalım. Sevinelim. Yaşasın. Bunu ya başardık diyelim. Bir kilit açtık diyelim. Ya bir izin ver ya. Bu arada önerdiğiniz kostüm modları varsa arkadaşlar yorumları da yazmayı unutmayın. Onları da oynamaya çalışırız. Ding ding, bam, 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 bam. Uzun zamandır bu arada kostüm modu gelmiyordu. İyi oldu yani. Bizim açımızdan. Evet, sonunda. Sonunda bir parça açtık arkadaşlar kapının. Nice. Şimdi kimseciklere gözükmeden en üst kata çıkacağım. Tamam mı? Kimse beni görmedi, duymadı. Ben yokum. Ben aslında yokum. Ben aslında burada yokum. Şimdi gel abi. Oh hi. Kamerayı da kır. Uf abi, ultra ne güzel oynadık ya. Yanlışlıkla şey attım. Şunu aşağı at. Lan aşağı aşağı. Lan aşağı gitsin. Tamam. Granny Bell'de aşağıya gitmesi lazım şimdi. Oh hi. Teddy'yi de bırakabilir miyim? Evet, Teddy'yi de bırakacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Aa, buradan şey çıktı. Tamam, geç geç geç. Ben Teddy'yi almaya gidiyorum. Arkadaşlar Teddy'yi bırakabilirsek görev başarıyla bitmiş olacak. Şu anda kendime görev verdim arkadaşlar. Görevimiz Teddy'yi beşiğine götürmek. Bakalım başarabilecek miyiz? Bug'a girdim de neyse. <laughs> Koş. Görevimiz tehlike.
Başlasın. Şimdi Granny'e burada bir fake atacağız. Şimdi Granny buraya geliyor, tamam mı? Gel abi. Çabuk gel. Oho, gelene kadar ben 50 defa kaçarım buraya. Şimdi eğer yetişebilirsem. Yetiştim, vallahi yetiştim. Kaç abi, kaç kaç kaç, arkamızdan geliyor. Geliyor. Ah, gördük. Slenderna. Beldi Slenderna. İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Granny koş, bu anı kaçırma. Ya bildiğin Baldi abi bu. Herkes Baldi olmuş bu oyunda. Herkes arkadaşlar şaplakçı hoca olmuş. Cetveli nerede cetvel? Şunun eline bence cetvel verselermiş güzel olurmuş. Ama işte sopayı değiştiremiyorlar. Üst kat anahtarı çıktı. Bayağı bir şey çıktı ama işte. Bakın burada yine Playtime fotoğrafları var. Her yeri inceledik değil mi? Şu fotoğrafı hatırlarsınız arkadaşlar, bizim ilk bu oyun çıktığındaki benim YouTube kapak fotoğrafımdı. Bayağı bir yarım milyon falan izlenmişti. Ah be, anılar. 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 Hocam gel ve vur hadi. İntihar ediyorum. İntihar etme vaktimiz geldi. Ben artık gidiyorum. Ben buradan kaçar. Şimdi Last Day'e geldik değil mi? Evet. Last Day'deyiz. Şimdi hemen gidelim, böyle bir kafa atalım Baldi Granny'e. Sonra vedalaşalım. Uyan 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 uyan. Hadi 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 hadi. Matematik işlemi çözmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Oh hi. <laughs> Oh hi. Neredesin hocam? Gel hocam. Buyursunlar. Bakalım hangi game over'ı verecek. Görelim. Gelen game over'ımız ne geldi? Ne veriyorsun abine? Ha, aşağı. Ya sürekli de bu game over'ı görüyoruz arkadaşlar ya. Remake'te de görüyorduk. Kostüm modlarını da görüyoruz. Biraz farklılık istiyoruz. Farklı game over'lar ver ya. Normalde biliyorsunuz remake'te her yerimizde bir karakter oluyordu. Bu sefer tek Granny. Tek başına. Dede yok. Annesi yok. Çocuğu yok. Tek başına. Kapının üstüne gideceğiz değil mi? Evet. Kapının üstüne gittik arkadaşlar. Güzel. Güzel son. Yine bitirdik. Bugün sizlerle birlikte Baldi Basics'in, Çılgın Hoca'nın Granny modunu, Granny kostüm modunu oynadık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz kostüm modlarının devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum bir sus sus ya. Welcome deyip duruyor. Sus. Sonraki Granny kostüm modlarında görüşmek üzere. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bye.
It's running.